Tabi en önemlisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber haşretsin. Şimdi e, ben bu haşr meselesi açılınca e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi var. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim inşallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, kim diyor iki kız çocuğunu terbiye eder, güzel yetiştirirse buluğ çağına kadar, diyor ki ben ve o mahşer gününde şu şekil yan yana geleceğiz diyor. Şu şekil. Bakın yani bu şekilde demek yan yana birleşik gibi. Düşünsenize mahşer gününde o kadar çetin bir hesaplaşma gününde, herkesin kaçacağı günde, babanın oğuldan kaçacağı, oğlun babadan kaçacağı. Düşün, anneler hiç çocuklarını bırakır mı? Yani bugün bir deprem olsa burada herkes dışarı kaçar, anne kime kaçacak? Çocuğuna kaçacak. Ama diyor ki kıyamet gününde anne bile diyor o kucağındaki çocuğu bırakıp kaçacak. O kadar çetin ve dehşetli bir zaman var. Subhanallah. Aynı şekilde mahşer gününde de değerli Müslümanlar. Hiç kimse kimsenin amelini yüklenmeyecek. Korkacak. Çünkü büyük, dehşetli bir hesaplaşma var. Düşün ya, sen bugün o kadar el bebek böyle büyüttüğün çocuğun var ya, o gün senden kaçacak. O da kendi amelleriyle baş başa kalacak. Kendi amellerini düşünecek. Herkes kendi amellerini düşünecek. Ben senden kaçacağım, sen benden. Böyle bir günde değerli Müslümanlar. Bir de herkesin Allah'ın huzurunda toplanacağı, tek hakimin Allah olduğu o günde düşünsenize, kimin yanındasınız siz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında haşrolunuyorsunuz. Böyle büyük mutluluk verici bir şey var mıdır başka?